Sonuna kadar hak etti.
Uçakta bir koltuk daha açın. Orada da kupa seyahat edecek. Euroleague kupası Rize'ye geliyor.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun, şampiyonluk geldi.
2017
At Mike James, at, bir tane at.
Ve artık 2025 Fenerbahçe Beko 8 yıl aradan sonra Yeniden şampiyon.
Şampiyon!
Böyle taçlanıyor. Fenerbahçe Beko şampiyon.
Sonuna kadar hak etti.
Uçakta bir koltuk daha açın. Orada da kupa seyahat edecek. Euroleague kupası Rize'ye geliyor.
Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun, şampiyonluk geldi.
2017
At Mike James, at, bir tane at.
Ve artık 2025 Fenerbahçe Beko 8 yıl aradan sonra Yeniden şampiyon.
Şampiyon!
Böyle taçlanıyor. Fenerbahçe Beko şampiyon.